Selamünaleyküm. Bugün tarih yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dört. Şimdi ana arısız kalan bir kovanım vardı. Bölmem. Ana arısı çiftle, çiftleşme uçuşuna gittikten sonra geri toplanamadı. İşlerimden dolayı bir iki hafta kontrol edememiştim ben bu kovanı. Biraz gerileme olmuştu bu kovanda. Yeni bir ana arı kabullendirdik. Nasıl kabullendirdiğimi size göstermek istiyorum. Nasıl olduğunu şimdi size göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ben kontrol ettim de bir kere ana arıyı verdikten sonra ana arıyı kabullenmişlerdi. Zaten bu haldeki bir kovan ana arıyı mecbur kabullenmesi gerek. Ama kovanımız çok zayıflamıştı. Evet. Şimdi bu burada olmaması gerek. Düşmüş. Bu benim ana arı üretme kutusundan bir küçük bir petek. Şimdi nasıl kabullendirdiğimi size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu bölme tahtam. Çıtalar burada. Bunu direkt ana arı kutusundan aldım. Arısından birlikte şu şekil şuraya sabitledim. Ana arı bu petekten bu peteklere geçti. Burada arıda hiçbir kesme mesme olmadı. Hatta iki gün sonra bu petekte yüzük bile yapmıştı arı. Sonra kokusunu alıştırdıktan sonra bu içeri aldım bu peteği. Bakalım şimdi ana arımız yumurtlamış mı? Ananın durumu, şey arının durumu nasıl? Tabi biraz ben geç kaldım dediğim gibi. iki üç hafta. Evet. Yavru durumumuz şöyle. Üst tarafta larva.
Bu tarafta öyle. Larva, yumurta. E, haline dediğim gibi geç kaldığım için arı durumu zayıf. Bakalım bu petekte ne var bu çıtada. Larva kapalı. Şu alt taraflar yumurta. Bu tarafta böyle. Evet, ana arı da burada. Geçen senenin arısı. Yedek ana arı benim. Yedek bir kenarda saklamıştım bulunsun diye. Her zaman için bulundurmamız gerek. Ne zaman lazım olacağı belli olmaz. Şimdi havalar çok sıcak gittiği için zaten kovanlara bakamadık. İlk hafta üç haftadır kırk derece civarı havalar. Çok büyük kuraklık var. Bakalım bu arının gelişmesine göre takviye mi yapacağız, besleme mi yapacağız? Durum gösterecek. Evet. Ana arı kabullendirme yöntemlerinden birisi benim bu. Gördüğünüz gibi ana arıyı kabullen, kabullenmişler. Yumurtaya başlamış arı, kapalısı var. Başka yöntemler de var ama bu şekilde bu arıya bu ana arıyı kabullendirdim. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Arı dostu olarak kalın. Hoşça kalın.